Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bu hafta Şehitler Haftası münasebetiyle birkaç cümle söylemek istiyorum. Yüce Rabbim istifade etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz ve la tekulu limen yuktelu fi sebilillahi envat buyuruyor. Yani Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar haydırlar, diridirler. Fakat siz bunun farkında, şuurunda değilsiniz buyuruyor. Hz. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz de en nebiyyü fil cenneh, eşşehidu fil cenneh buyuruyor. Yani nebiler cennettedir, nebi cennettedir, peygamber cennettedir ve şehitler de cennettedir buyuruyor. Bugün her bir köşesi şühedanın kanları ile vatan yapılmış ve bu toprağa vatan bilmiş şehitlerimizi anmak, onunla olan teşekkürümüzü arz etmek ve onlara dua için bir aradayız. Allah şehitlerimizin tamamına rahmetiyle muamele eylesin. Hepimizin bildiği gibi insan en üstün varlıktır. İnsan Allahü Teala'nın yeryüzündeki temsilcisidir ve insan eşrefi mahlukat olarak yaratılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim buyuruyor. Biz insanoğlunu en güzel surette yarattık buyuruyor. En güzel surette yaratılan insanoğlu akılla donatılmış ve sorumlu bir varlıktır. Bununla birlikte insanoğlu fanidir, yani ölümlüdür. Ancak Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de bir topluluğa ölümü yakıştırmıyor. Onlar da şehitlerdir. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'inde Allah yolunda, mukaddesat uğrunda, din, vatan, millet uğrunda huzur ve güvenini sağlamak için bayrağını korumak üzere vazife yapıp da bu uğurda ölenlerin asla ölü olmadığı, bilakis onların diri olduğu, bununla birlikte onların ölü olmadığını zikrettikten sonra bilakis Allah katında rızıklandırıldıklarını bildirmektedir. Onlar sevinç içindedirler. Allah'ın özel misafiridirler. En sevgili kulları peygamberlerine komşudurlar ve onlar din uğruna, mukaddesat uğruna şehit olmuş diğer kardeşlerini beklemektedirler. Bugün biz memleketimizin dört bir yanında nice şehitler verdik. Bu vatanın bize emanet edilmesi için nice canlar, kanlar verildi ve vermeye de devam edeceğiz. Niçin? Mukaddesat için, vatanımız için, Allah için, milletimiz için, ezan için, bayrak için, bu din için, bu dinin emridir.
Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Allah'ın en sevgili kulu olduğu halde, eşref-i mahlukat olduğu halde şehit olmayı arzu etmiştir. Arzu ettim demiştir ve hadis-i şeriflerinde ve hiçbir insan yoktur ki ahirete gittikten sonra geri dönmeyi arzu etsin. İstemez. Bir kimse vardır ki o da şehittir. O Allah'ın kendisine vermiş olduğu izzet ve ikram sebebiyle tekrar tekrar diriltilmeyi ve şehit olmayı ister buyuruyor. Alemlere rahmet olarak gönderilen Yüce Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz. Kıymetli kardeşlerim, şehitlerimiz kaybetmemiştir. Ailesi, yakınları kaybetmemiştir. Milletimizin başı sağ olsun. Onlar, şehitlerimiz Allah katında çok makbul ve güzel bir yerdedir. Bu dünyada elde edebileceği insanın en büyük şerefli makam mevki şehitliktir. Allah cümlemize şehitliği nasip eylesin. Tabi acılarımız oluyor, acılarımız büyük oluyor. Ancak bu şehitlerimizle beraber memleketimizin dört tarafının daha çok bize ait olduğunun bir göstergesidir. Dört tarafında memleketimizin hak sahibi olduğumuz ortaya çıkıyor. Iğdır'ın, Hakkari'nin, İstanbul'un ve 81 vilayetin hepsinin bizim il vilayetlerimiz olduğu, tapusunun bize ait olduğunun bir göstergesidir. Türkiye'nin her tarafının bize ait olduğunu bir kez daha anlıyoruz. Biz dünden daha güçlüyüz. Biz şehitlerimizle dört bir tarafı, vatanımızı hiç kimseye ama hiç kimseye vermeyeceğimizi, böldürmeyeceğimizi bu şehitlerimizle bütün dünyaya haykırıyoruz. Evet, kardeşliğimiz dünden daha fazla artarak devam edecektir. Ancak devletimiz ve güvenlik görevlilerimiz de şehitlerimize haince pusu kuranlara da gereken dersleri vermektedir ve inşallah vermeye devam edecektir. Evet kıymetli kardeşlerimiz, bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Biz inanan insanlarız, biz kadere inanan insanlarız. Ölümün hak olduğuna inanan, Allah'tan geldiğine inanan insanlarız. Fakat bununla birlikte tedbirlerimizi de almalıyız. Kardeşliğimizi bozdurmaya müsaade etmemeliyiz. Şehitlerimize layık hareket etmeliyiz. Allah'ın emrettiği, Peygamberimizin tarif ettiği gibi hareket etmeliyiz. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'inde وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hepiniz Allah'ın ipine, Kur'an'a sımsıkı sarılın ve tefrikaya düşmeyin buyuruyor. Yüce Rabbim Kur'an etrafında bir olmayı, beraber olmayı Tefrikaya düşmeden ümmet şuuruyla kardeşçe yaşamayı hepimize nasip ve müyesser eylesin. Tabii ki şehitlerimize karşı üzerimize düşenleri yapmalıyız. Dualarla, tekbirlerle görevimizi yapmalıyız ve en önemlisi de onlara layık olmalı, çalışmalıyız. Bu mücadele devam edecek. Hak batıl mücadelesi kıyamete kadar devam edecek. Adem Aleyhisselam'la şeytanın mücadelesi hak batıl mücadelesi. Musa Aleyhisselam'la Firavun'un mücadelesi hak batıl mücadelesi. İbrahim Aleyhisselam'la Nemrud'un mücadelesi hak batıl mücadelesi. Hazreti Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz de müşriklerin mücadelesi hak batıl mücadelesi. Alparslan'ın Romen Diyojen'le mücadelesi hak batıl mücadelesi ve Fatih Sultan Mehmet Muhammed Han Hazretlerinin Bizans'la mücadelesi hak batıl mücadelesi. Çanakkale'de Allah için kefen giymiş ecdadımızın mücadelesi, yedi düvele karşı mücadelesi hak batıl mücadelesi. Bugün de ismini Hazreti Peygamberimizden alan Mehmetçiğin ve güvenlik güçlerimizin PKK ve ona benzer terör örgütleriyle mücadelesi hak batıl mücadelesidir ve bu mücadele kıyamete kadar devam edecektir. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri bütün güvenlik güçlerimize, havada, karada, denizde, bütün istihbaratımıza güç kuvvet versin, onları muhafaza eylesin, onları korusun. Teröristleri de Kahhar ismi Celali hürmetine ıslahları mümkün değilse kahreylesin. Allahü Teala hepinizden hepimizden razı olsun. Rızaen lillahi teala'l Fatiha.